Ahmet dayı bak arkada havai fişekler başladı.
Damın üstünde.
E şey, ara yangıncıyı gelsin.
Kimi?
Yangını. Ara ve yangıncıyı gelsin. Filan yerde böyle bir şey yaptılar. Yaktılar ve tutuştu.
Mahalleyi yakıyorlar.
Evet, gelsin hemen. Evet.
Evet bak arkadaşlar gelmeye başladı kostümlü kostümlü.
O be, kılıç mı be? Bizi mi keseceksin ya? Eyvallah. Nedir oğlum o?
Bak ya normal normal bir insan geldi baloncu, kolay gelsin.
Sağ olasın.
C Ciğerci Ahmet'e verin bir şey.
Nedir o?
Tanırım onu ben yıllardan beri. Bandabulya'da dükkanım vardı. Her gün ciğer yerdim ama Bandabulya'yı batırdılar şöyle.
Şimdi neyin?
Şimdi karabiber yerim.
Evet Ciğerci Ahmet. Başlıyor yarışmacılar gelsin, en iyi kostümü seçecek. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Yaklaşın. Evet arkadaşlar görelim. Tek tek gelelim yalnız. Buyurun. Bir sırayla alalım sizi. Önce isminizi alalım.
Cemaliye.
Cemal Yanım. Bir dönün siz kameraya doğru.
Sıfır. E, dişleri nasıl?
Saffet amca, Cemal Yanım'ın kostümü nasıl?
Kostüm güzel, kendi güzel.
Evet. Onun üstünden.
On üstünden sekiz verdim.
Ciğerci Ahmet.
Arkadaşım öyle münasip gördü. Ne gülen be amma?
Tamam ya vereceğiz.
Sekiz.
Evet Saffet Soykal bir daha alalım. Beytullah Bey kaç puan?
Yedi numara.
Ma ne için yedi puan verdiniz? Adam değneğini aldı. üç puanı neye kırdı Saffet Soykal, lütfen açıklasın.
Böyle güzelliğe hiç kırılır mı?
Yalnız bu kız değil Hanusas. Yalnız karanlıkta karıştırıyorum Hanusas söyleyeyim. Beytullah dedikse.
E nedir ya hanım yaptığı?
Belediye iş yapmaz ya artık ben yaparım.
Ha? Belediyede işle. Ya.
Bak geldim bunları zehirleyeyim bu akşam.
Kimi zehirleyeceksin?
Bu kızcığı.
Mi? Böyle güzel kızı zehirleyeceksin.
Ben çirkini kimse almaz.
Yok seni de alırlar.
Kim alır?
Kim? Aha bu.
Hadi bize de kakaladın. Çirkin olanı bize kakaladın. Güzeli aldın, çirkini bize kakaladın. Tamam.
Evet ha. Yes annem.
Hey bana bak.
Hanım kızım, bizi de alır mısın? Tamam.
Ahmet dayı, ciğerler nasıl ciğerler?
Da. Ahmet dayını da s**eyim seni de.
Ahmet dayı.
Ya. Üçümüzü de lütfen.
Hadi tamam mısın? iPad'e de çıkıyor. Ahmet dayı.
Teşekkür ederim.
Ahmet dayı ciğerler nasıl ya?
E adımı mı alışacaksın? İşte pes adı Ahmet. Gene Ahmet dayı. Gene Ahmet dayı.
Çağırırlar işte, ne yapacak? Hayran kitlesi.
O hacı yarım çatlayacak duyarsa bu alemi.
No Turkish, only Ön tarafa, ön tarafa, ön tarafa. Ön tarafa. Kameraya doğru, kameraya doğru poz ver. Hop, yavaş yavaş da. Hop, Ahmet'ten yanlış şeyler oluyor.
Yanlış yere geldin oğlum.
Aman Allah'ım, Star Wars geliyor bunun içine.
Kim?
Star Wars.
Stavros kim?
Star Wars değil, Star. Star Wars.
Ne? Çözer misin kendisini? Çöz orayı lütfen. Sen
Amcacım sen.
silah çeken varsa seni kaybedeceğim. E, e, eski gulumbaralar yok. Sen tanıman ama Safet dayını iyi bilir.
Evet bak kız soruyor.
Beni beğendiniz mi?
Efendim?
Beni beğendiniz mi?
Beyazın.
Beni beğendiniz mi?
Anlamadım.
Beğendi mi kendini diyor.
E, evlenecek değilik ya. Da beğeneyim her, her şeyin güzel.
Bak papaz geldi gene.
Yasas.